Herkese merhabalar değerli dostlar. Yeni ve güzel bir video ile tekrar karşınızdayız. Bugün tezgah kaplaması yapacağız. Oldukça büyük ve zor bir tezgah kaplayacağız. Kenarlıklı olması tabii ki kesinlikle bu tezgahı kuru olarak yapmamaya özen gösterin. Çünkü kuru olarak gerçekten çok zor olacaktır. Bunu biz tabii ki ıslak tavsiye ediyoruz ama ıslağın da şöyle hani tek handikapı şu. Ona handikap demeyelim de aslında kuru yaparsanız işlem zaten epey uzun sürdüğü için aynı şeye denk geliyor. Islak yaparak özellikle ana yüzeyi sabitledikten sonra ragle yardımıyla ürünü komple yayıyorsunuz. İşte böyle engel olan kısımlara çentikler atarak ürünü yaydıktan sonra zeminini komple ragle yardımıyla sabitliyorsunuz. Onun sonrasında da bir 3-4 saat beklemeye geçiyorsunuz kenar kapamaları için. Çünkü içindeki sıvının birazcık kuruması gerekiyor. Dolayısıyla yoksa sabitleme işleminde zorlanabilirsiniz. Güzel bir şekilde yaydıktan sonra ürünü sabitleme işlemine geçeceksiniz. Ürün desteği konusunda ve uygulama desteği konusunda WhatsApp hattımızdan iletişime geçerek de destek alabilirsiniz konuyla alakalı. Sabitleme işlemini güzel bir şekilde yapıyoruz. Gördüğünüz bu kısımlara çentikler atarak ana yüzeyin tamamı tek parça olarak atıldı. Buna kenarlıklar da dahil, sadece bu köşe kısımlarda ve size engel olan kısımlara çentikler atarak buraları bu şekilde sabitleme işlemi yapıyorsunuz. Tabii ki uçlarında veya vesaire açıklıklar kalırsa buraya düzgün parçalar ekleyerek buradaki sıkıntılı görünümü de düzeltebiliyorsunuz.
Gördüğünüz gibi ana yüzeyin tamamı tek parça. Dolayısıyla da buralarda sıvı herhangi bir hiçbir problem yaratmayacaktır. %99 tek parça olarak gidiyor ana yüzey. Sadece köşelere o bir noktayı da köşeler için veriyorum. Sadece çentikler atıldığı için. Tamamı tek parça. Isıtma işlemi için fönünüzü kullanabilirsiniz. Kolay bir şekilde. Fönün ısısı da yeterli olacaktır. Bazı tezgahlarda ıslak çalıştığınız halde yüzeyi çok pürüzsüzse çok fazla bekleme yapmayabiliyorsunuz. Tamamen bu farklılık gösterebiliyor. Yani bu işte sabırlı olmak lazım açıkçası. Bu işte acele etmeyeceksiniz. Güzel bir işçilik tezgahın uzun ömürlü olmasını sağlayacaktır. Ama yanlış yapılacak şeyler tabii ki bazı noktalarda sıkıntılara neden olabilir. Kesimlerimizi gördüğünüz gibi sıfır kesim yapıyoruz üst taraflarına. Sabitleme işlemine devam ediyoruz. Kenarlarının gördüğünüz gibi belli bir süre sonra tutunmasında herhangi bir sıkıntı yok. Isıtma işlemi yapıyoruz bütün kenarlara. Bu noktalarda herhangi bir pot dediğimiz şöyle bir hava gibi, bakın gördüğünüz gibi ısıttığınızda kayboluyor. Folyonun kendini çekme özelliği var. Isıya duyarlı olduğu için tamamen kaybedebiliyorsunuz bu şekilde işlem yaparak. Bunlar da ince püf noktalar. Burada en önemli nokta burası. Bugüne kadar bu tarz tezgahlarda genelde maskeleme işlemiyle işlemler yapılıyordu. Ama biz buna da bir yenilik getiriyoruz Benim Güzel Evim kanalı olarak. Tek parça olarak burayı döneceğiz ve alt kısmını kesinlikle silikonlamanız gerekiyor. Çünkü burada devamlı sıvı teması olduğu için bu uç kısımlara sıvının gitmemesi gerekiyor. Herhangi bir kalkma sorunu olmaması için. Burada sabırlı olacaksınız. Bu katlama işleminde çok acele etmeyeceksiniz.
Sabırla ısıtarak alta doğru uçlarını döneceksiniz. Bakın alışmaya başlıyor ürün. Yün bir eldiven kullanırsanız bu işlemi daha kolay yapabilirsiniz. Hem ürün elinize yapışmayacaktır hem elinizi yakmayacaktır. Dolayısıyla daha kolay bir işlem yapabiliyorsunuz yün eldivenle. Gördüğünüz gibi kusursuz ve eksiz bir şekilde yaptık. Çok da başarılı oldu. Gördüğünüz gibi işlemin sonuna geldik. Harika bir görünüm elde etmiş olduk. Tek parça yapılan işlem kusursuz bir şekilde yapıldı. Evyenin olduğu kısmı görüyorsunuz. Orijinal bir görüntü alındı. Kanalımıza destekleriniz bizim için çok önemli. Kanalımıza destek olarak, abone olarak bize destek olabilirsiniz. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Yeni ve güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.